Kardeşlerim, Doğu Türkistan'da yapılan soykırıma son vermek için bir şey yapmak istiyorsak, evvela alemi İslam'ın yeniden aynı bayrak altında toplanması için başlayan seferberliğe katılma mecburiyetimiz var. O zaman Allah Teala'nın nusret tecelli edecek. Yoksa bu manzaraları daha çok seyretmeye mahkum oluruz. Kardeşimiz anlattı. Çocukları alıyorlar, kamplara götürüyorlar, yetimhanelere götürüyorlar. İki yaşında, üç yaşında çocuklar, onların isimlerini değiştiriyorlar. Çinlilerin adını veriyorlar. Mao'nun Kızıl Kitabına göre yetiştiriyorlar. Sonra o çocuklara ezberletiyorlar. Bin yıldır babaları, bin yıldır dedeleri Kaşgar'da, Doğu Türkistan'da Mekke'yi Mükerreme'yi, Medine'yi Münevvere'yi, Anadolu'yu, Kudüs'ü Kızıl Çin'den korumak için şehit olan, bin yıldır mücadele eden oğul Müslümanların çocuklarına şimdi Mao'nun Kızıl Kitabını öğretiyorlar. Onlar diyorlar ki biz büyüyünce Çin askeri olacak ki o Çin askeri Kur'an-ı Kerim'i yırtar, camileri yıkar, ezanı Muhammediye'yi susturur. Anneleri, babaları şehit olan o çocukları şimdi Çin aklıyla yetiştiriyorlar. Müslümanlar, Çin malı alan Müslümanlar, bu yaşananlar kanımıza dokunmuyor mu? Kardeşlerim, orada bir cephe var. Bin yıldır düşmeyen bir cephe. Milyarlık kafire karşı altmış milyonla direnen bir İslam cephesi. Doğu Türkistan Uygur cephesi var. Bin yıldır usanmadılar. Bin yıldır yorulmadılar. Bin yıldır orada kadınlar örtülerini bırakmadılar. Allahu Ekber'i bırakmadılar.
Terk etmediler. Ama şimdi soykırım var. Şimdi gençleri öldürüyorlar. Şimdi Allahu Ekber diyenleri soykırım kamplarına alıyorlar. Oralara götürüyorlar. Kardeşlerim, bin yıldır Anadolu için, Kudüs için, Mekke için, Mekke-i Mükerreme Medine için, Allahu Ekber için şehit olan bir milletin evladını öldürüyorlar, katlediyorlar. Doğu Türkistan için bugün konuşmazsak mahşerde, mahkeme-i kübrada nasıl cevap verebiliriz kardeşlerim?
Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık. Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık. Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık. Müslüman.
Kardeşlerim, kardeşimizi dinledik. İslam'ın kızlarını, haya abidesi Uygur, Doğu Türkistan kızlarını evlerinden alıyorlar. Çinli kafirle evlendiriyorlar zorla, onun evine sokuyorlar. Şimdi onlar iki milyarlık alemi İslam'a, onun ulemasına soruyor. İntihar edersek artık bu ayıpla yaşayamıyoruz. İntihar edersek ahiretimiz de ebediyen hüsran olur mu diye soruyor. Ey Müslüman, Doğu Türkistan için, mazlumlar için, çiğnenen iffetler için birleşmek zorundayız. Yek vücut olmak zorundayız. Eğer bunu yapabilirsek göreceksiniz nasıl Müslümanlar Doğu Roma'yı tarihten sildiler. Nasıl İslam'ı Viyana'dan ta Çin'e kadar taşıdılar. Okyanus sahillerine ulaştırdılar. Allah ve Resul mesajını. Eğer biz bunu yaparsak göreceksiniz. فَرَدَدْنَاهُ اِلَى اُمِّهِ كَيْ تَقَرَّ عَيْنُهَا وَلَا تَحْزَنْ وَلِتَعْلَمَ اَنَّ وَعْدَ اللّٰهِ حَقٌّ. Nasıl ki Allah Azze ve Celle Hazreti Musa Aleyhisselam'ı annesine döndürdüyse, burada öyle kahramanlar var ki Doğu Türkistan şehirlerinden Allah'ın inayetiyle Allah'ın ipine sarıldığımız an yeniden onlar dönecekler. Sultan Fatih İstanbul'a nasıl girdiyse Doğu Türkistan şehirlerine işte öyle bir vakar, öyle bir imanla girecekler.
Tekbir!
Ey Kızıl Çin! Elhamdülillah Allah Azze ve Celle'ye götüreceğimiz mübarek amellerimiz yok. Ama sana karşı, senin gibi Allah ve Resul düşmanına karşı kalbimizde bir öfkemiz var. O öfkemizle mahşere geleceğiz. Bu kafire karşı içimizde, yüreğimizde bir öfke büyüttük Allah'ım diyeceğiz. Müslümanların kızlarının iffetini çiğneyen bu kafire olan öfkemizle geldik ya Rabbi diyeceğiz. Müslüman çocukların organlarını alıp Pekin'de, Avrupa'da satan bu kafire karşı öfkemizle mahşere geldik. Ona güveniyoruz Allah'ım diyeceğiz. Kardeşlerim, Çin topuna güveniyor, tankına güveniyor. Bilmiyor ki biz Nemrud'un ateşlerinde yanmayan İbrahimlerin davasına meftunuz. Yer ve gök ateş olsa İbrahimlerin yürüyüşüne tarihte Nemrutlar nasıl engel olamadıysa, ey kızıl kafir, Allah Azze ve Celle diriliş emrini hüküm ferma buyurduğu an sen Muhammed Aleyhisselam'ın gençlerinin, ümmetinin yürüyüşünü sadece seyredecek, sadece televizyonlarında, sadece haber ajanslarında yeniden doğdu, yeniden geliyor Yakup Hanların çocukları diyeceksin. Geliyor diyeceksin Osman Baturlar, Doğu Türkistan'la Allahu Ekber diyecek. Pekin yıkılıyor, yıkılacak diyeceksin.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Kardeşlerim, camilerimizi yıktılar. Kalanları eğlence merkezlerine çevirdiler. Bar yaptılar, pavyon yaptılar. Müslümanların kızlarını zorla Çinli kafirlere verdiler. Çocuklarımızı aldılar. Ümmetin iki yaşında, üç yaşında Muhammed'ini, Fatıma'sını aldılar. Fatıma'nın babası Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a onun yoluna düşman bir öğretiyle, masalla yetiştiriyorlar. Zannediyor ki o dağlarda Allahu Ekber bir daha söylenmeyecek. Burada Doğu Türkistanlı kardeşlerim var.
Gece gündüz Beyzavi okuyorlar, Buhari okuyorlar, hazırlanıyorlar. Bu fetretin sonunda, bu gecenin sonunda sabah var. Yarasalara rağmen dağlarda, Doğu Türkistan'ın dağlarında bunlar gelecekler. Yanlarında iki milyar Müslüman olduğu halde Allahu Ekber diyecekler.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Kardeşlerim, eğer Doğu Türkistan'da yapılan zulmü unutursak, çiğnenen namuslarımızı onların feryatlarına kulak vermezsek, o çocukların ahı, o çocukların Mao'ya göre yetiştirilmeleri uykularımızı kaçırmıyorsa, Sırat Köprüsü'nde çocukları Mao'nun kitabına göre yetiştirilen anneler gelecek. Şehit olup geride onları bırakan babalar gelecek. Bunlar Müslümandı, emanete ihanet ettiler ya Rabbi diyecekler. Mahşerde cenneti arzuladığımız o sıratın başında bu hesabı verebilir miyiz? Doğu Türkistan'ı hiç unutmayalım. Gündemimize alalım demiyorum. Hiç unutmayalım. Orası unutulan Gazze'miz, orası unutulan Kudüs'ümüz, unutulan Filistin'imiz kardeşlerim. Unutmayalım ki Allah Teala bunlar Müslümanları, bunlar benim dinimi unutmadılar desin ve yardım eylesin. İn tansurullaha yansurkum ve yusebbit akdamekum. Müslümanlara yardım edersek Allah Teala'nın dinine yardım etmiş oluruz. Onun dinine yardım edersek o zaman zaferi, o zaman büyük müjdeyi bekleyin Allah'ın izniyle. O müjdeyi ellerimizle kazanacağız. O müjde Müslümanların yürekleriyle kazanılacak. Şimdi kardeşlerimiz var, orada şehit olmuşlar zindanlarda ama namazları kılınmamış. Burada onların yakınları var. Şimdi gıyabe cana, gıyabi cenaze namazı kılacağız. Allah Teala en yakın zamanda Doğu Türkistan'ımızın kurtulduğu, Çin'in defolup gittiği günleri görmeyi bize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Milletimize diyoruz ki bu çığlığa, bu feryada kulak verelim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.